Sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün örnekler ve uygulamalar serimizde ikinci videomuzu yapmaya başlıyoruz. Dersi güzelce dinlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan bunlar da sizler de yapabileceksiniz gençler. Ee, benim videomu izledikten sonra önce benle beraber yapmaya gayret edin. Ya tabii ki elinizde bilgisayar var, atıyorum önünüzde bilgisayar var. Hem izleyip hem uygulamak biraz zor olacaktır programlar arasında geçiş yaparken. Yapmaya çalışın. Sonuçta YouTube'da izliyorsunuz. Durdurma imkanınız var. Durdurup parçaları yerleştirin. Videoya geri dönün. Yani mümkün mertebe çocuklar uygulama yapın. Uygulama yapın ki konuyu iyice kafanızda pekiştirin. Daha sonra çocuklar örnekleri bitirdikten sonra kendiniz de farklı şeyler deneyebilirsiniz. Bu daha da iyi olacaktır. Bugün çocuklar ne yapacağız? Gene algılama, geçen derste kullandığımız algılama ile kullanıcıdan bilgi alacağız. Ee, ve değişkenle atama yapacağız gene. Yani değişkene bilgi aktaracağız. Ufak böyle çok basit sadece toplama işlemi yapan bir hesap makinesi yapacağız. Bunun da iki farklı yolunu göstereceğim size. Daha doğrusu yolu derken sonucu alma noktasında iki farklı sonucumuz olacak. Olaylara giriyorum. Tıkladığımda bakayım kayda başlamışım. Acaba dedim kayda almayı unuttum mu, sonra iki saat boşu boşuna konuşmuş olmayayım. Bu arada çocuklar benim öğretme metodum demeyeceğim. Bana da fenalık geldi çünkü. Hele dün izleyince fark ettim. Yani elli kere söylemişim. Ha bir de şimdi elli kere fark ettiğimi elli kere söyleyeyim mi? Söylemeyeceğim tabii ki. <laughs> Bu, bu da son, tamam. Gene bayrağı alıyoruz çocuklar. Görünümden kullanıcıya bilgi veriyoruz. Lütfen sayı giriniz diyorum. Bakayım kaç tane değişken oluşturmuşum. Tamam. Dünden çocuklar ben dediğim gibi bu kodları hazırladım. Şu anda hazır bir şekilde duruyor. Buradan yapa yapa gidiyoruz. Öğretme metodu. <laughs> Tamam, tamam. <laughs> Şimdi lütfen sayı giriniz dedikten sonra algılamaya giriyorum. Adın ne diye sor, bekle. Lütfen birinci sayıyı, lütfeni koymayayım ya. İki tane üst üste görünce sırıtıyor. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Değişkenlerimizi oluşturalım şimdi.
Bunlar kaldı. Bunları sileyim hemen. Dersleri ardı ardına çektiğim için e, unutabiliyorum. Şimdi sayı bir isminde bir değişken oluşturuyorum. Ne yaptım? Değişkenlere girdim. Bir değişken oluştur. Sayı bir. Bir tane daha değişken oluşturuyorum. Sayı iki. Bir değişken daha oluşturuyorum. Bu da sonuç oluyor. Değişkenleri oluşturdum çocuklar. Sayı bir değişkenine ne yapıyorduk? Yanıt yapıyorduk çocuklar. Neden? Çünkü biz sayıyı kullanıcıdan alıyoruz. O yüzden de bu adın ne diye sor bekle yapboz parçasının altındaki yanıtı buraya alıyorum. Aynı şekilde çocuklar burada yanıtı da görebiliyorsunuz. Bak cevap Özer. Hala deminki programdan kalma Özer duruyor. Orada ikinci yanıt, yani en son soy ismini yazdık ya Özer diye. O onu hala saklıyor. Her yeni adın ne diye sor bekle çocuklar yanıta bir öncekinin üzerine yazarak e, ekleme yapıyor. Bir evvelki programda Özer kaldığı için lütfen soy isminizi giriniz. Özer yazdım. O kaldığı için şu anda cevap hala Özer. Bunu çocuklar ne yapıyorum? Buraya koyuyorum ki diye sor bekleye yanıt verdiğim zaman verdiğim cevap sayı bire eklensin. Bunu da yanıt yaptım. Sağ tıklayıp çoğalt diyorum. İkinci sayıyı ekliyorum. Niye yazmadı bu? İkinci sayıyı ekliyorum. Bunları değiştirmeyi unutmayın çocuklar. Hangi değişkeni kullanacaksanız o değişkeni buraya seçmeyi unutmayın. Ee, şimdi görünüme geliyorum. Toplama sonucumuzu görmemiz lazım. Daha tabii ki toplamayı yapmadık ama şimdi göreceğiz çocuklar. Buraya bunu eklemeden önce çocuklar gene geçen seferki gibi tek bir e, saniye boyunca D üzerinden göstermek istiyorum. Gene çocuklar elma ile muzu birleştir alıyorum. Toplama işlemi sonucu diyorum. Arada bir ön, dün hazırladığım şeye bakıyorum da acaba hata yapıyor muyum yapmıyor muyum diye böyle bir kafa bir sağa bir sola mirket gibi gidip geliyor. Ee, sebebi bu yani. Evet, şimdi çocuklar bu sefer iç içe bu kodu koymaya gerek yok. Toplama işlemi sonucu dedim çocuklar. İki nokta üst üste koydum. İki nokta üst üsteden sonra da bir boşluk bıraktım. Burada çocuklar bakın operatörlerdeyim hala. Şuraya toplama işlemi alıyorum. Bakın toplama işlemi şurada. Toplama işlemini alıyorum. Buraya koydum. Toplama işleminin yuvalarına sayı biri koyuyorum ve sayı ikiyi koyuyorum. Sonucu kullanmadık hocam. Birazdan kullanacağız. Bunu da tamamladım. Buraya ekliyorum. Çalıştırıyoruz. Şu cevabı kapatayım ya.
Lütfen sayı giriniz. Birinci sayıyı giriniz. altı diyelim. Enter. yedi. Toplama işlemi sonucu on üç. Ve kodumuz çalışıyor. Zaten basit bir kod. Çocuklar, şimdi bu şekilde yaptığınız zaman topluyor fakat sonucu bir yere kaydetmiyor. Tamam mı? Tamam, toplama işlemi yaptık. Toplama işleminin sonucunu gördük ama e, havaya gitti. Bir değişkene kaydetmedik. İleride belki ben kullanmak istiyorum onu. Belki bir yazılı not ortalaması çıkartan veya ne diyor, ne diyeyim işte benim eğitim öğretim hayatım boyuncaki notlarımın toplamını alıp ortalamasını alan bir program yapacağım. Yani bu toplama sonucu bana lazım. E kaydetmedim, gösterdim. Tamam, sonucu biliyorum. Ne yapacağım? Elle mi yazacağım? Ya da koda girip müdahale mi edeceğim? Hayır. Ee, durumlar da çocuklar sizin programınızın akışındaki duruma göre kaydetmek zorunda olduğunuz durumlar olabilir. Kaydetmeden devam etmeniz gereken durumlar da olabilir. Bu tamamen programınızın amacına bağlı bir şey. Biz burada kaydetmedik. Kaydetmen gerekiyorsa ne yapacaktık? Şöyle yapacaktık çocuklar. Gene değişkenini yap alıyorum. Sonuç yapıyorum bunu. Şu toplama işlemini çoğaltayım, buraya alayım. Önce toplama işlemini yapıp sonucu sonuç değişkenine kaydediyorum. Daha sonra çocuklar şunu çoğalt diyeyim. Şunu atıyorum. Buraya sonuç ekliyorum. Şöyle şunu alıyorum. Fark ne oldu bu sefer çocuklar? Sonuç değişkenini kullanmış olduk. Toplamamızın sonucunu sonuç değişkenine aktardım ve gösterim yaparken de toplama işlemini içeride yapmak yerine zaten yapılmış olan toplama işleminin sonucunu sonuç değişkeni üzerinden almış oldum. Ne oldu çocuklar? Artık sonuç değişkenini kaydetmiş oluyoruz burada. Mesela dokuz, yetmiş sekiz, toplama işleminin sonucu seksen yedi. Bakın sonuç seksen yedi. Artık ben bu sonucu kaydetmiş oldum. İleride programın devam eden akışında ben bunu kullanabilirim. Örneğimiz de sona erdi çocuklar. Bu kaç oldu? İkinci örneğimiz oldu. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.